Selam arkadaşlar, yirmi üçüncü föyden devam ediyoruz on birinci sınıflar için. Evet, üriner sistem yani boşaltım sistemine başlayalım. Metabolizma sonucu oluşan atıkların vücuttan uzaklaştırılmasına boşaltım denir arkadaşlar. Yani metabolizma sonucu oluşan atıkların hücrelerden vücuttan uzaklaştırılmasına boşaltım diyoruz. Peki burada e, insanda metabolizma sonucu oluşan neler olabilir? Üre, ürik asit, iyonlar, kreatin, kreatinin, şöyle yapalım atık, su, tuz, boşaltım organlarıyla vücuttan uzaklaştırılır. Boşaltımı sağlayan organların yapılarının tümüne birden üriner sistem yani boşaltım sistemi denir. Peki burada e, atıklar olarak şimdi proteinler, nükleik asitler sindirim sonucu e, monomerlerine ayrılıyor. Amino asitleri, azotlu bazları ayrılıyor ve katabolik reaksiyonlar sonucu hala daha bunları parçaladığımız takdirde solunum sonucunda solunum sistemiyle ve deri yoluyla karbondioksiti atabiliyoruz parçalanma sonucu. Suyu solunum sistemi, deri ve boşaltım sistemiyle vücuttan uzaklaştırabiliyoruz. Amonyak ise azotlu moleküllerin parçalanması sonucu solunum sonucu açığa çıkar. Boşaltım sistemi ve deri yoluyla da vücuttan uzaklaştırabiliyoruz arkadaşlar. Yani şöyle de gruplayabiliriz. Yani idrar ile e, azotlu atık atmak bir boşaltımdır. Solunum ile karbondioksit ve su buharı atmak bir boşaltımdır. Ter ile su, mineral, tuz, az üre atmak bir boşaltımdır arkadaşlar. Bunlara dikkat. Bunların hepsini ne için yapıyoruz? Homeostaz, yani iç dengemizi sağlamak için yapıyoruz arkadaşlar. Evet, devam edelim. Evet, burada hücre metabolizmasında oluşan amonyak zehirli bir atıktır. Yani çok zehirli bir atıktır. Bunu atmak için canlı çok su kaybeder. Yani onu seyrelterek sulu bir şekilde atmamız gerekiyor zarar görmemek için. Ve dolayısıyla amonyak halinde çok zehirli bir atığı atan canlılar genellikle suda yaşayan canlılardır. Yani amonyak halinde atanlar, şöyle yapalım. Suda yaşayan bazı omurgasız ve omurgalılar atabilir. Ve amonyak bazı canlılarda bizde üreye dönüşür arkadaşlar. Üre halinde atanlar, yoğun olarak atanlar, memeliler ve ergin kurbağa. Şimdi bu kurbağanın, evet, şu amonyak halinde atanlar kısmına yazalım. Omurgalılarda suda yaşayan balıkları örnek verebiliriz. Bir de kurbağa larvası.
Ergeni çünkü üre halinde atıyor. Ürik asit ise şöyle diyelim, amonyak en zehirli olan, ürik asit en az zehirli olan, üre ise orta zehirli olandır. Böyle ayıralım. Ürik asit halinde atan canlılar ise böcekler, yoğun olarak atanlar böcekler, e, sürüngenler ve kuşlar yoğun olarak ürik asit halinde atabilirler. Ve genel olarak da yine söylüyorum, amonyak halinde atan canlılar, yoğun olarak amonyak atanlar daha çok suda yaşayan canlılardır. Su kaybetme korkusu olmayanlardır. Ve üre ve ürik asit halinde atanlar genellikle karada yaşayan canlılardır. Karaya geçişte bu şekilde azotlu atık atılır. Genel olarak fazla miktarda. Üre halinde atanlar, ürik asit halinde atanları da bu şekilde gruplayabiliriz. Şimdi bu verdiği ornitin devri reaksiyonları amonyağın üreye dönüşümü reaksiyonudur arkadaşlar. Yani şunun üzerinde de karaciğerde bizde amonyak üre sentezine, e, sentezi için üreye çevrilir. Amonyaktan üreye çevrimine biz ornitin devri reaksiyonları diyoruz. Bunu yaparken iki tane amonyak, bir karbondioksit, üç tane A T P harcanarak üre sentezi olur, artı su açığa çıkar. Yani burada üre sentezi yapılırken, yani ornitin devri reaksiyonlarında amonyak harcanıyor, karbondioksit de harcanıyor, A T P de harcanıyor ve üre oluşturuluyor arkadaşlar. Yani üre sentezinde karbondioksit ve A T P de harcanması söz konusudur diyelim. Evet, su sıkıntısı olan böcek, sürüngen kuşlarda ürik asit halinde atıldığını önemli olan yerde de vermiş zaten. Bu şekilde gruplamıştık. Evet, devam edelim. Boşaltım sistemi dört kısımdan oluşuyor. Şimdi bütün omurgalılarda, balık, kurbağa, sürüngen, kuş, memelilerde, onu yazalım. Bütün omurgalılarda boşaltım organı böbreklerdir arkadaşlar. Yani kanı süzen organ böbreklerdir. Bunu da unutmayalım. Şimdi böbrekler iç idrar kanalı, üreter, mesane ve üretra olmak üzere boşaltım sistemi dört kısımdan oluşuyor. Böbrek atar damarı ile böbreğe gelen kan süzülür, oluşan idrar üreter ve mesaneye taşınır. Mesanedeki idrar üretra ile vücut dışına atılır. Şimdi genel olarak durum böyledir. Şimdi baktığımızda şunu biraz küçük çizmiş, daha büyük olarak şöyle iki tane fasulye biçiminde bizde insanlarda bel hizasında arkaya doğru iki tane böbreğimiz var. Bu böbreğin en dış kısmı kabuk, yani korteks kısmıdır. Bu korteks kısmı nefron bölgesi olarak geçer. Nefronu da hemen söyleyelim. E, nefronlar böbreklerde kanı süzen elemanlardır. Süzme birimleridir. E, ve nefron sayısı canlının gelişmişliğiyle doğru orantılıdır. Bir e, kurbağada ya da semender embriyosunda yüz tane nefron varsa böbreğinde, bir memelide insanda bir milyon tane nefron bulunuyor arkadaşlar. Daha fazla efor sarf etmesi gerekiyor. Dış kısım kabuk kısmıdır. Nefronlar daha çok nefronların kabuk kısmında kalan kısmı daha fazla olduğu için nefron bölgesi olarak adlandırıyoruz.
Öz kısmı ise bunun orta kısmı, şu altında şöyle çizgi çizgi yaptığımız kısım öz ya da medulla kısmıdır. Bunun da diğer adı Malpighi piramitleri. Malpighi piramitleri bölgesi olarak ifade ediyoruz. Bu çizgi çizgi yapılarda idrar toplama kanallarının aşağı doğru sarkan kanallar olduğu için çizgi çizgi görünüyor. O yüzden Malpighi piramitleri olarak adlandırılır. Havuzcuk kısmı ise şu orta kısımdır. Ee, ilk olarak idrar oluştuktan sonra ilk döküldüğü yer burasıdır arkadaşlar. Artık burası idrar taşıyor. O zaman havuzcuk pelvis dediğimiz kısım idrarın ilk döküldüğü yerdir. Sonra nereye dökülüyor? Üretere dökülüyor arkadaşlar. Şurası üreter, iç idrar kanalı. Sonra geçici olarak mesanede, yani idrar kesesinde bekletiliyor. Daha sonra üretra ile vücut dışına atılmış oluyor dış idrar kanalıyla. Ama hemen en başına tekrar geri dönüyorum. Şimdi böbreğe kan geliyor. Neyle geliyor arkadaşlar? Böbrek atar damarı ile. Böbrek atarı diyelim. Şimdi böbrek atar damarının içeriğine temiz kan geliyor biliyorsunuz. Aortun bir koludur. Oksijeni yüksek, karbondioksit düşük, üresi de fazladır arkadaşlar. Hatta aort damarının dörtte bir kanı böbreklere böbrek atar damarı olarak geliyor. Gün içinde yaklaşık yüz seksen yüz doksan litre kadar kanı süzmüş oluyoruz. Bu şekilde süzülme gerçekleşiyor. Böbrek atar damarı ile kan geldi. Hem böbrek hücrelerini beslemesi için hem de e, bu azotlu atıklardan arınması için geldi. Şimdi buradaki nefronlardan bir takım işlemlerden geçti. İdrar olarak nitelendirdiğimiz burada havuzcuğa döküldü. Üreterle mesaneye, üretraya gitti. Ama kanın içindeki kalan maddeleri, atılanları attık. Kalanları nasıl uzaklaştıracağız? Vücutta tutmaya çalışacağız. Bakın şuradaki maviyle çizdiğim damar böbrek topları. Böbrek toplarının oksijeni düştü. Karbondioksiti yükseldi. Üresi de düştü arkadaşlar. Bunlara dikkat ediyoruz. Yani olayın özü bu arkadaşlar kısacası. Evet, burayı da geçtik. Şimdi devam edelim. Kabuk bölgesi yapısında böbreğin işlevsel birimi olan nefronlar bulunur dedik. Nefronların bulunduğu nefron bölgesi olarak adlandırdık. Öz kısmı Malpighi piramitleri dedik. İdrar toplama kanalları Malpighi piramitlerini oluşturuyordu. Havuzcuk ya da pelvis dediğimiz kısım ise idrarın ilk defa döküldüğü kısımdır. Buradan üretere, oradan mesaneye, düz kastan oluşan mesaneye, oradan sonra da üretraya verildi. Üretradan da vücut dışına uzaklaştırılmış oluyor arkadaşlar. Evet, burayı da daha büyütülmüş şekli olarak gösterilmiş. Şimdi böbreğin yapı birimi olan nefronun kısımları. Şimdi nefronun kısımlarına geldiğimiz zaman glomerulus kılcalları, Bowman kapsülü, proksimal tüp, Henle kulbu ve distal tüpten oluşuyor arkadaşlar. Şimdi onu şu şekilden, evet birazcık yine karmaşık olacak. Şöyle göstereyim.
Şimdi böbrek atarı. Bunun bir kolu şöyle getirici atar damar kolu. Glomerulus kılcallarına ayrıldı. Glomerulus kılcalları. Sonra bu glomerulus kılcallarını saran yarım ay şeklinde Bowman kapsülü var. Bowman kapsülü ve glomerulus kılcalları her ikisi birden şu yuvarlak olan kısmı oluşturan yer Malpighi cisimciği diyoruz buraya. Sonra düz olan şu boru proksimal tüp, U şeklinde boru Henle kulbu, yine düz bir boru distal tüp. Sonra nereye bağlanacak bu? İdrar toplama kanallarına bağlanacak. Yani şurası zaten şu yandaki şekilde de göstermiş ama birazcık daha karmaşık olduğu için daha detaylı olarak şöyle çizdim. Şimdi bunun neresi kabuk kısmında, neresi öz kısmında kalıyor? Şöyle çizelim. Yukarısı kabuk kısmında kalıyor. Aşağısı öz kısmında kalıyor. Bakın Malpighi cisimciği proksimal tüp, distal tüp kabuk kısmında kalıyor. Henle kulbunun ve idrar toplama kanalının bir kısmı öz kısmında kalıyor. O yüzden biz kabuk bölgesine ne demiştik? Nefron bölgesi demiştik arkadaşlar. Evet, kısımları da bu şekilde göstermiş olalım. Şimdi birinci örnek sorumuza geldik. Aşağıdaki şekilde böbreğin yapısı ve kısımları gösterilmiştir. Buna göre aşağıda verilen ifadelerden hangisi söylenemez diyor arkadaşlar. Nefron kanallarında oluşan idrar, idrar toplama kanalları ile nereye dökülür? Havuzcuğa dökülür diyor. İdrar toplama kanalından havuzcuğa dökülür. Yani ilk olarak idrar havuzcuğa dökülür olarak söylemiştik. Doğrudur. Nefronların glomerulus, Bowman kapsülü, nefron kanalcıklarının bir bölümü kabuk bölgesinde kalır. Evet, az önce de söyledik, orada kalır. Kabuk bölgesinin altında öz bölgesi Malpighi piramitlerini bulundurur. Evet, idrar toplama kanalları bu piramitleri oluşturuyordu. Üre sentezi böbreğin öz bölgesinde gerçekleşir. Hayır. Nerede oluyor üre sentezi arkadaşlar? Karaciğerde olur. Ürenin kandan arındırılması, büyük bir kısmının atılmasını sağlayan da böbreklerdir arkadaşlar. Havuzcuk idrarı üreter ile mesaneye taşır. Bu da doğru bir ifadedir. Cevabımız Denizli'dir yanlış olan. Evet, glomerulus kılcallarından birazcık bahsedelim. Şimdi böbreğe kan getiren böbrek atar damarı. Ee, ve bir kola ayrılıyordu. Getirici atar damar koluna ayrılıyor. Ondan sonra glomerulus kılcallarına ayrılıyordu. Daha sonra da tekrar o glomerulus kılcallarından sonra bir atar damara, götürücü atar damara ayrılıyor. Yani şöyle düşünün.
Şu glomerulus kılcalları, getirici atardamar kolu, bir kol daha var. Bu da götürücü atardamar kolu. Yani iki atardamar arasında bulunur. İki atardamar arasında bulunur. Doku kılcalları ise, şimdi normal bildiğimiz kılcallar ise bir atardamar bir toplardamar arasında kalıyordu. İlk farkımız bu. Glomerulus kılcallarındaki kan basıncı yaklaşık olarak iki kat kadar söyleyebiliriz doku kılcallarına göre. Şimdi doku kılcallarında otuz sekiz kırk arasında değişiyor ya da otuz iki olarak vermiş. Bu şekilde de değişebilir. Ve yetmişlere kadar çıkabiliyor glomerulus kılcallarında. İki katı kadar söyleyebiliriz. Ve buradaki kan basıncı glomerulus kılcallarında bakın sabit gidiyor. Ama doku kılcallarındaki kan basıncı atar damardan toplar damara doğru azalma gerçekleşiyor. Evet, ikinci farkımız da bu. Bir de şöyle bir farkımız var. Şimdi düşünün, Starling hipotezinde şu bölgede süzülme vardı. Kandan doku sıvısına madde çıkışı. Şu bölgede geri emilme vardı. Doku sıvısından kana madde geçişi vardı. Ama burada ise glomerulus kılcallarında kan basıncı hep yüksek olduğu için hep glomerulus kılcalından Bowman kapsülüne madde çıkışı olur. Sadece süzülme olur. Bu da üçüncü farkımız arkadaşlar. Şimdi şuradaki bilgiyi düzeltiyoruz. Glomerulus kılcallarındaki epitel tabakası iki katlıdır. Bunu siliyoruz arkadaşlar. Bu iki katlı kavramı değişti arkadaşlar. Doku kılcalları da glomerulus kılcalları da tek katlı alınabilir ama glomerulus kılcallarının etrafında dışa ait olan Bowman kapsülüne ait podosit hücreleri var. Bu podosit hücreleriyle çevrili olduğu için eskilerde hep iki katlı olarak söyleniyordu ama şu an ayrı bir podosit hücre grubu olduğunu söylüyoruz. O yüzden iki katlıdır demiyoruz arkadaşlar. Buna dikkat ediyoruz. Evet, ikinci örnek sorumuz. Yukarıdaki özelliklerden hangileri glomerulus kılcalları ve vücut kılcallarının ortak özellikleridir? Epitel dokudan oluşma. Evet, ikisinde de epitel doku var. Bir atar bir toplar damar arasında bulunması bu dokuya ait. Sadece kılcaldan dışarıya madde çıkışı sadece glomerulus kılcalına aittir. O yüzden ortak olanlar yalnız bir Adana. Evet, üçüncü örnek sorumuz aşağıdakilerden hangisi glomerulus'tan Bowman kapsülüne geçen süzüntü içerisinde bulunmaz? Su geçer, üre geçiyor, glikoz, aminoasit bunlar küçük maddeler geçiyor, difüzyonla geçtiği için ama kan hücreleri geçemez arkadaşlar. O yüzden geçen e, sıvıya bir süzüntü diyoruz. Bu süzüntü de renksizdir o yüzden. Cevabımız Denizli. Evet, dördüncü örnek sorumuz e, Malpighi cisimciği gösterilmiş. Glomerulus kılcalları ve Bowman kapsülü. Yukarıda şekli verilen Malpighi cisimciğinin aşağıda özelliklerinden hangisi madde geçişinin glomerulus'tan Bowman kapsülüne doğru tek yönlü oluşuyla doğrudan ilgili değildir diyor. Glomeruluslarda çift katlı epitel bulundurması, yani Çift katlı kısmını sildik zaten, yanlıştı. Yani glomerulusun yapısının epitel dokuyla kaplı olması da zaten deseydi yine olmayacaktı arkadaşlar. Cevabımız Adana. Bu kan basıncı ile ilgili olan kısımdır. Glomerulus boyunda kan basıncının sabit olması olur, etkilidir. Kan basıncı diğer kılcallara göre iki kat fazla olması etkilidir. İki ucu atar damara bağlı olması kan basıncının yüksekliğini gerektirir. Glomeruluslarda kan basıncının ozmotik basınçtan daima yüksek olması yine madde çıkışını destekler. Diğerleri olur ama Adana olmaz arkadaşlar. Cevabımız Adana. Evet, Bowman kapsülü, tüpleri hepsini söyledik. Buralara geçiyorum. Evet, geldik idrar oluşumu olayına. İdrar oluşumu üç olayla gerçekleşir. Süzülme, geri emilme ve salgılama olayı. Süzülme olayından başlayalım arkadaşlar. Bu föyde sadece süzülme var. Diğer olayları da diğer föyde devam edeceğiz. Atar damardan böbreğe giren kanın kan basıncı yüksektir arkadaşlar. Şimdi kan basıncı glomerulus kılcallarına geldiği zaman bu glomerulus kılcalları da iki atar damar arasında olduğu için kan basıncı zaten yüksek ve sabit olduğunu söylemiştik. Kimler geçebiliyor arkadaşlar? Buradan. Şimdi süzülme dediğimiz olay Malpighi cisimciğinde gerçekleşiyor. Glomerulus'tan Bowman kapsülüne doğrudur. Geçebilenler e, su, kreatinin kas atığı olarak geçer. Aminoasit, glikoz, sodyum, potasyum, kalsiyum gibi mineraller, bikarbonat iyonları, tuzlar, üre gibi küçük e, yapılı maddeler geçiyor. Kan basıncı etkisiyle glomerulus kılcalından Bowman kapsülüne difüzyonla geçiyor arkadaşlar. O yüzden enerji harcanmaz. Şimdi nerede gerçekleşiyor süzülme? Malpighi cisimciğinde. Nereden nereye oluyor? Glomerulus kılcalından Bowman kapsülüne. Neyin etkisiyle oluyor? Yüksek kan basıncı etkisiyle e, glomerulus kılcalından Bowman kapsülüne doğru oluyor. Difüzyonla oluyor ve A T P harcanmıyor. Dikkat. Süzüntü doku sıvısı ya da kan plazması benzeridir. Kan plazmasının büyük bir çoğunluğu geçtiği için. Peki süzülme olayında kimler geçemiyor? Kan hücreleri, kan proteinleri, yağlar, büyük yapılı maddeler geçemiyor. Ama şuna dikkat, sadece bir tane kan proteini geçebiliyor. Albümin geçebiliyor arkadaşlar. M E P kitabında var, dikkat buraya. İki böbreğin bütün nefronlarında bir dakikada meydana gelen süzüntü miktarına böbreğin süzme hızı denir. Süzme hızı kan basıncı, sıcaklık, madde derişimine bağlı olarak gerçekleşir arkadaşlar. Buna dikkat. Korku, heyecan durumlarında soğuk havada idrar oluşumu artacağı için kan basıncı da yüksek ve buna bağlı olarak da süzülme hızı da artabilir. Ve yaklaşık olarak yüz seksen yüz doksan litre sıvı süzülüyor arkadaşlar bir günde bu kısımda.
Evet, etkinlikleri geçiyorum. Hemen örnek e, soruları da yaptıktan sonra testine geldik. Evet, birinci testimizde. Soru bir. Aşağıda glomerulus ve Bowman kapsülünden oluşan Malpighi cisimciği ve kısımları numaralarla gösterilmiştir. Şimdi yapılardan hangileri doğrudur diyor. Şimdi burada okun yönü bu tarafa doğru görüyorum. O zaman bu getirici atar damar. Okun yönü bu tarafa olduğuna göre götürücü atar damar kolu. üç glomerulus kılcalı, dört de Bowman kapsülü. Şimdi buna göre hangileri doğrudur? Şimdi bir numaralı damardaki kan basıncıyla iki numaralı damardaki kan basıncı eşittir. Yaklaşık olarak eşit olarak alınıyor arkadaşlar iki atar damar arasındaki. Madde geçişi üçten dörde doğru tek yönlüdür. Evet, üçten dörde doğru sadece Bowman kapsülüne doğru tek yönlüdür. dört numaralı bölgede alyuvara rastlanmaz. Evet, kan hücreleri geçemiyordu. Kan proteinleri büyük çoğunluğu geçemiyordu. Sadece albümin geçiyordu. Bir de yağlar geçemiyordu arkadaşlar. bir, iki, üç cevabımız Edirne'dir. İkinci sorumuzda nefron kanalcık hücrelerindeki mitokondri miktarı hangilerini etkilemez? Şimdi mitokondri enerji ile ilgilidir, A T P ile ilgilidir. A T P harcanmayan sadece süzülmedir arkadaşlar. Geri emilme salgılamada A T P harcanır. O yüzden etkilenmeyen yalnız bir Adana'dır süzülme. Evet, üçüncü sorumuz nefronun süzme görevi ile ilgili hangileri doğrudur? Gerçekleşirken enerji harcanmaz. Evet, enerji harcanmadığını söyledik süzülmede. Süzme hızı kan basıncına bağlıdır. Doğrudur. Kan basıncı artarsa daha fazla sıvı süzülür. Süzme olayında alyuvar hücreleri glomerulus dışına çıkamaz. Bu da doğrudur. Bunu da söyledik. Cevabımız bir, iki, üç Edirne'dir. Evet, dördüncü sorumuz glomerulus'tan süzülen bir boşaltım maddesi vücut dışına atılıncaya kadar hangi sıraya göre geçer yapılardan diyor. Evet, bu soru sürekli gelir karşınıza zaten. Şimdi havuzcuk nerede? Böbreğin en iç kısmıydı. O zaman önce buraya havuzcuğa dökülür. Önce buradan başladık. dörtte başladık. Sonra iç idrar kanalına üretere verilir. Ondan sonra mesanede geçici olarak bekletilir. Üretra ile dış idrar kanalı ile vücut dışına atılır. O zaman dört, üç, iki, bir cevabımız Ceyhan'dır sıralama. Evet, beşinci sorumuz böbreğin kabuk bölgesinde hangileri bulunur diyor. Şimdi Henle kulbu nereye geliyordu? Öz kısmına denk geliyordu. Proksimal tüp, distal tüp neredeydi? Kabuk kısmına denk geliyordu. Cevabımız iki, üç Edirne'dir. Evet, altıncı sorumuz buna göre hangileri doğrudur diyor. Şimdi verilenlere göre bir böbrek atarı, iki böbrek topları. Şimdi bir ve ikinci damardaki alyuvar miktarı aynıdır diyor. Neden aynıdır? Çünkü böbreklere geçemiyor. Süzülmeyle Bowman kapsülüne geçemiyor. Birinci damarın taşıdığı oksijen miktarı ikiye göre fazladır diyor. Evet, doğrudur. Bir numaralı damardaki üre yoğunluğu iki numaralı damardakine göre daha azdır. Şimdi üre yoğunluğu ikiye göre bakalım. Şimdi üre yoğunluğu bulunduğu sıvı ile beraber bakacağız. Böbrek atarı, böbrek topları ve üreteri genelde kıyaslamamız istenir. Şimdi üre yoğunluğu, şimdi böbreğe, böbrek atar damarıyla çok su gelir, çok da üre gelir. Bunun büyük bir çoğunluğu, ürenin büyük bir çoğunluğu üretere verilir, dışarı atılmak üzere, ama yüzde bir suyla verilir. yüzde doksan dokuzunu geri alırız. O yüzden üre yoğunluğu en fazla nerededir arkadaşlar? Üreterdedir. Sonra böbrek atar damarında, en az da böbrek toplarındadır. Büyük bir çoğunluğunu üreterle atıp bir kısmını böbrek toplarıyla tuttuğumuz için bu şekilde ifade ediyoruz. O zaman bir numaralı damardaki üre yoğunluğu böbrek atar damarı ikiye göre daha azdır diyor. Yanlış bir ifade. Cevabımız bir ve iki Bolu'dur arkadaşlar. Bunu ilerleyen derslerde diğer föyümüzde daha net bir şekilde söyleyeceğiz arkadaşlar. Orada daha iyi bir şekilde anlayacaksınız. Evet arkadaşlar, bu föyün sonuna geldik. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.